Yukarıdaki ABC üçgeninde ADE noktaları doğrusal. AD uzunluğunu 4, ED uzunluğunu 5 cm, BC uzunluğunu ise 12 cm olarak vermiş. Boyalı bölgenin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, peki ben buradaki BE uzunluğuna x dersem eğer EC uzunluğu 12 eksi x birim olacaktır. Şimdi buradaki alanımızı hesaplıyorum soldaki. 4 çarpı o tabana ait yükseklik. Yani burada BE uzunluğu x bölü 2. Aynı işlemi diğer tarafta hesaplıyorum arkadaşlar. 4 ADC üçgenin alanını çarpı o tabana ait yükseklik. Yani EC uzunluğu yani 12 eksi x bölü 2. Bu ikisinin toplamını soruyor arkadaşlar. Toplamı ise 4x bölü 2 artı 4 çarpı 12 eksi x bölü 2. Paydalarımız eşit olduğu için 2 paydasını da yazabilirim. Yani 4x artı, bunu da dağıtarak yazayım arkadaşlar. 48 eksi 4x. Bunlar sadeleşeceği için 48 bölü 2'den sadeleştirirsem 24 olur. Doğru cevap B seçeneği. Yukarıdaki ABCD dikdörtgeninin uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun 2 katından 3 eksiktir. Kısa kenarın uzunluğu 8 ise arkadaşlar demek ki burası 8. Uzun kenar uzunluğu kısanın 2 katından 3 eksikse arkadaşlar, yani 8 çarpı 2 eksi 3'ten 16 eksi 3'ten 13 olacaktır. Üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Şimdi tabanımızı 13 olarak biliyoruz. Yüksekliğimiz de buradan arkadaşlar. Bu yükseklik de aynı zamanda dikdörtgenden dolayı burası 8 ise burada 8'dir. Yani 13 çarpı o tabana ait yükseklik 8 bölü 2. Sadeleştirirsem eğer 4, çarparsam eğer 52 santimetre kare olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneği. ABCD paralel kenar AD uzunluğunu 6 birim olarak vermiş. Boyalı bölgenin alanları toplamı 24 birim kare olduğuna göre AH uzunluğunu soruyor. Yani buraya x dersem eğer arkadaşlar paralel kenardan dolayı burası 6 ise BC de 6 olacaktır. Tüm paralel kenarın alanını nasıl buluruz arkadaşlar? 6 çarpı o tabana ait yükseklik yani x. Bu eşit olmalı. Neye? Buradaki alanlarımızın hepsi birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar paralel kenarın özelliğinden dolayı şu şekilde tüm kenarların birbirine eşit olduğuna dolayı 1A, 1A da 2A. 2A'nın toplamı Şöyle göstereyim. 2A'nın toplamı 24 ise her bir A demektir 12. Kaç tane A'mız var? 1, 2, 3, 4 tane A var. Tüm paralel kenarın alanını. Yani 4 çarpı 12. 4 çarpı 12 de 48. Öyleyse 6 çarpı x eşittir 48 ise her tarafı 6'ya bölersem x eşittir 8 santimetre bulunur. Doğru cevap D seçeneği. ABCD paralel kenarında DC kenarı ve CB kenarları 3 eşit parçaya bölünmüş. Yani bunlar kendi aralarında şu şekilde 3 eşit parçaya bölünmüş. Tüm alan 108 santimetre kare olduğuna göre diyor. Şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle farklı renkte çizeyim. Şöyle birleştirirsem eğer. Birleştirdiğim zaman buradaki her bir alana A dersem bu alan A, bu alan A olur. Çünkü tabanlarımız ortak ve eşit. Onlara ait yüksekliklerimiz de aynı olduğu için. Buralar A. Şimdi buralara da B'ye, B'ye, B olur. Çünkü bunların da tabanları burası olduğu için. Şimdi bizde ne var arkadaşlar? 3 tane A var. Artı tüm alanımızda 3 tane B var. Toplamı 108'miş. Peki 3 parantezini alırsam eğer A ile B'nin toplamı 108 olduğuna göre her tarafı 3'e bölersem 108'de 3'e bölersem 36 olur. Bizden ne istiyordu? Boyalı bölge. Boyalı bölge görmüş olduğumuz gibi A ile B'nin toplamı. Biz de yukarıdaki şekilde GDBA ve ECBA birer paralel kenar. AF ve GE birbirine dik. AF uzunluğunu 12 vermiş. ED uzunluğunu 8 cm, DC uzunluğunu 10 cm. GCBA dörtgeninin alanı soruluyor arkadaşlar. Şimdi bu alanı bulabilmek için şu bilgiyi kullanalım arkadaşlar. Bize ECBA'yı paralel kenara verdiği için burası 10 artı 8'den 18 ise AB'de 18 olmalıdır. Burası 18 ise arkadaşlar bu sefer GDBA paralel kenarından dolayı buranın tamamı 18 olmalıdır. Burası 8 ise şuradaki parçamız da 10 olmalıdır. Şimdi tüm alanımızı bulalım arkadaşlar. Tüm alanımızı iki parça halinde bulalım. Bir tanesini paralel kenardan, bir tanesini üçgenden. GDBA paralel kenarının alanını 18 çarpı o tabana ait yükseklik. Artı bir de arkadaşlar buradaki üçgenimiz var. Bu üçgenin alanını da bulabilmek için bu yüksekliğimiz 12, tabanımız 10. Yani 10 çarpı o tabana ait yükseklik bölü 2. Sadeleştirirsem eğer, şimdi buradaki işlemimizi çarpalım arkadaşlar. 18'de 12'yi çarpalım. 18'de 12'yi çarparsak eğer 16 bir elde 3, 8, 1. Toplarsam eğer arkadaşlar 216 olur. Demek ki burası 216 artı 6 çarpı 10'dan 60. Toplarsam 276 santimetre.
Yukarıda verilen ABC üçgeni ve DEF üçgeninin alanları birbirlerine eşittir. DEF'nin alanını biliyoruz arkadaşlar. Bulabiliriz hemen bir şekilde. 6 çarpı 8 bölü 2. Buradan sadeleştirirsem eğer 4, 6 çarpı 4'ten 24 santimetre kare. Aynı işlem demek ki arkadaşlar ABC için de 24 olmalı. Peki ben BC uzunluğuna x dersem eğer alanımız nasıl bulunuyordu? X çarpı yükseklik 5 bölü 2. Bu da eşittir 24 ise arkadaşlar. 5 çarpı x eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2 çarpı 24'ten 48. X buradan 48 bölü 5 şeklinde bulunur. İşlemi daha kolay yapabilmek için 2 ile genişletiyorum. 48'de 2'yi çarparsam 96 bölü 5 kere 2'den 10. Bir sayıyı 10'a bölmek virgül kaydırmak demektir. Sağdan sola doğru 9,6 olur. 9 tam onda 6. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki şekilde ABCD dikdörtgen, ADE üçgen. Boyalı bölgenin alanı soruluyor. Dikdörtgense arkadaşlar BC uzunluğu 7 ise AD uzunluğu da 7 olacaktır. DC uzunluğunun tamamı 12 ise AB uzunluğunun tamamı da 12 olmalı. 8 ise AE uzunluğuna 4 kalacaktır. Şimdi boyalı bölgenin alanı bulabilmek için tüm alandan buradaki parçanın alanını çıkartırsam eğer kalan alanımız taralı alandır. Yani dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyor arkadaşlar? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Tamamını bulduk. Bundan çıkartacağım. Nereyi? Buradaki arkadaşlar DAE üçgenin alanı. Yani 7 çarpı 4 bölü 2. Sadeleştirirsem 2. 7 çarpı 12 arkadaşlar 84. Eksi 7 çarpı 2 14. Çıkartırsam eğer 70 santimetre kare bulunur. Doğru cevap B seçeneği. Metrekaresi 15 TL olan bir arazinin 100 dönümü kaç TL eder? Öncelikle metrekaresini vermiş bize. Metrekaresi 15 TL. Şimdi 100 dönümü bakalım arkadaşlar. 100 dönüm kaç metrekare? Şimdi 100 dönümü düşünürsek eğer, yani 100 dekar. 100 dekar kaç metrekare oluyor arkadaşlar? Şöyle yapalım. 100 dekar eşittir. 1 dekarı bulmamız lazım. 1 dekarımız 1000 metrekare olduğuna göre 100 dekarda 1000 ile de 100'ü çarparsam 2 sıfır daha koyacağım. 100.000 metrekare yapar. Metrekaresinin fiyatı ne kadardı? 15 TL idi. O zaman bunu 15'te çarpmam lazım. 100.000'de 15'te çarparsam arkadaşlar 1.500.000 TL yapar. Doğru cevap A seçeneği.
Yukarıdaki şekilde AGCD bir paralel kenar ve CGB bir üçgen. CH uzunluğunu vermiş. Burada 3 cm. GB uzunluğunu vermiş. 4 cm. AG uzunluğunu vermiş. 8 cm. Şeklin alanını soruyor. Şimdi buradaki yükseklik aynı zamanda buranın yüksekliğine eşittir. Yani 3. Şimdi buradaki paralel kenarın alanını hesaplayalım. 8 çarpı 3 olacaktır. Buradan 24. Üçgenimizin alanını hesaplayalım. 4 çarpı 3 bölü 2. 2'ye bölersem 3 kere 2 6 olur. Toplarsam eğer 30. Doğru cevap C seçeneği. ABCD dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu 14. Uzun kenar 14 arkadaşlar. Kısa kenarı 4. Taralı bölgenin alanı sorulmuş. Taralı bölgenin alanını bulabilmek için arkadaşlar tüm alanı bir bulalım, dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı kısa ile uzun kenarın çarpımıdır. Yani 14 çarpı 4. Bundan bazı yerleri çıkartacağız. Nereye arkadaşlar? Buradaki gösterirsem eğer, burada bir yüksekliğimizi bulursak eğer arkadaşlar, bu yükseklik de 4 olacağından buraya F diyelim arkadaşlar. AFB üçgenin alanını çıkartırsam eğer taralı alanı bulmuş olurum. Bu alanı da 14 çarpı o tabana ait yükseklik 4 bölü 2 şeklinde bulunur. Bunları da sadeleştirirsem 7. 14 çarpı 4'ten 56 eksi 7 çarpı 4'ten 28 çıkartırsam eğer 28 santimetre kare olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneği. Eymen kısa kenarın uzunluğu 100 cm, uzun kenarın uzunluğu 200 cm olan dikdörtgen şeklindeki iki özdeş kartonu kullanarak süsleme yapmak istiyor. Üst üste gelen bölgenin arkadaşlar bir kenarın uzunluğu 20 cm olan karesel bölge. Şimdi baktığımız zaman süslemenin sonucunda oluşan şeklin alanı kaç metrekaredir? Metrekare cinsinden soruyoruz arkadaşlar. 100 cm 1 metre, 200 cm 2 metre olacak. 20 cm de 0,2 metre olacak. Şeklin alanını bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi şeklin alanını bulursak eğer buradaki alanı iki defa sayacağımız için ben ayrı ayrı alanlara hesaplıyorum şimdi. Burası 2 metrekare olduğuna göre 2 metre, 2 metre 1 metre olduğuna göre burası 2 metrekare 2 çarpı 1'den artı burası da arkadaşlar 2 metrekare eksi diyorum, buradaki parçayı iki defa saydım. Yani 0.2'nin karesini alacağım. Bu da arkadaşlar 0 tam 0.4 olur. Şu şekilde 0.4 metrekare çıkartırsam eğer 4 eksi 0 tam 0.4 metrekare çıkarttığım zaman arkadaşlar 3 tam %96 metrekare olur. Doğru cevap B seçeneği.